Sıcağı sıcağına bir açıklama geldi. Tam da Fenerbahçe kısmındayken Fenerbahçe'den hakem tepkisi, yabancı hakemlerin derhal göreve getirilmesini talep ediyoruz. Açıklaması var Fenerbahçe'de. Adaletsizliğe yeter, çözüm istiyoruz. Hocam buradan yine biraz tabii saha dışını konuşmak gerekecek.
Dersi konuşalım, sorun değil.
Süper Lig'in 17. haftası itibariyle hakemlerin maçlara ve sonuçlara açıkça müdahale ettiği artık inkar edilemeyecek seviyelerdedir. Futbolda adalet söylemiyle başlayan bu sezon özellikle takımımızın maçları olmak üzere yaşanan skandal hakem kararlarıyla rezil bir tiyatroya dönüşmüştür. Türk futbolu, Türkiye Futbol Federasyonu'nun çabalarına adaletsizlikten canı yanan takımların isyanına rağmen özellikle VAR hakemleri aracılığıyla sistematik bir şekilde katledilmektedir. Açıklama devam ediyor, uzun bir açıklama.
Yeter ki bu kadar.
Türk futbolu göz göre göre yapılan hata şeklinde nitelenemeyecek bu sistematik saldırılara ve çürümeye kurban edilemez. Açıklamanın da tamamı geldi ekrana şu anda. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bu rezaleti kabul etmiyoruz. Adalet istiyoruz. Yabancı hakemlerin derhal göreve getirilmesini talep ediyoruz. Açıklaması var. Fenerbahçe'den hemen sıcağı sıcağına konuşalım. Yabancı hakem konusu.
Ders siz öğrenene kadar devam eder. Ders devam ediyor. Öğrenmemekte hala diretiyorlar.
<laughs> Öğrenilmemiş, evet.
Öğrenmemek, evet. Ya devam edin. Şöyle
Ve az önce hocam lütfen unutmayın lafınızı. Siz pencereden bahsettiniz. Şimdi siz oyuncuya yine yabancı hakem, hakemler derseniz oyundan da bahsedemeyiz o zaman.
antrenman yaptıramazsın. Yaptıramazsın. En ufak bir hakem hatasında oyuncu der ki evet ya başkan doğru söylüyor der ki hakemler bence oyunculardan falan çok daha az hata yapan şeyler.
Oyundaki hataları konuşamayız.
O ayrı bir şey de asıl oradaki problem ne biliyor musun? Rezil bir tiyatroya dönüşmüştür diyor. Şu an adalet ve işte şu anki hakem hataları ve yapı neyse o yapı rezil bir tiyatroya dönüşmüştür. Sorun burada biliyor musun işte bu dili düzeltmediği sürece her kim olursa olsun bunu sadece Fenerbahçe yöneticileri falan yapmıyor. Tiyatronun nasıl olumsuz, nasıl aslında aşağılayıcı bir şey olduğunu anlıyoruz biz buradan biliyor musun? Çünkü tiyatro oynanıyor diyor. Tiyatro oynamak çok zor biliyor musun? Gerçekten yani bir Shakespeare oyununu oynamak futbol oynamaktan falan çok daha zor bir şey.
Yine bunun ezberi falan değil mi?
Çok çok daha büyük emekler istiyor biliyor musun? Sen o yani çıkıp da hani bir Keşan'la Ali Destan'la oynamak öyle hani tiyatro hani burada tiyatro oynanıyor falan. Bu dil, bu problemli dil. Bunu düzeltemediğin sürece ne hayatını ne futbolu düzelteceksin. Bir kere tiyatroyu bu şekilde cümle arasında kullanamazsın. Yapamazsın bunu, yapmamalısın. Yapıyorlar zaten.
Siz futbol oynuyorsunuz sahada.
Hayır, tiyatroyu bu şekilde yani felsefe yapma diyemezsin.
Ya bana edebiyat yapma diyemezsin. Keşke felsefe yapabilsen. Keşke edebiyat yapabilsen. Keşke bir Sait Faik'ten bahsedebilsen. Sait Faik'i okuduğun zaman zaten bu dilden vazgeçeceksin. Bu dilden vazgeçtiğin zaman kesinlikle oyununu düzelteceksin. Bak kesinlikle. Ama bunun için önce biraz tiyatroya gitmek lazım. Önce biraz sanat galerisini gezmek lazım. Önce biraz sinemaya gitmek lazım. Önce biraz Sait Faik okumak lazım. Bunları okuduğun zaman gerçekten göreceksin. Futbolun da hayatında çok, bak iddia ediyorum, aynı aileden gelen iki insan. Hani çok özür dileyerek bunu söylüyorum. Sayın Ömer Koç eğer Fenerbahçe Kulübü Başkanı olsaydı Fenerbahçe bu ilişkileri yaşamayacaktı. İddia ediyorum. Neden biliyor musun? Dünyanın en büyük kütüphanelerinden birine sahip bir insandan bahsediyorsun ve göremezsin ekranda falan. Çok özel durumlar hariç göremezsin. Kendi kendine yetebilen, o kitaplarla, o sanatla, o edebiyatla kendine dünya kurmuş bir insandan bahsediyorum. Aynı aileden çıkmış iki insan. O yüzden yani bence problem burada. Bırakalım devam edelim ya. Hakem sizi gerçekten şampiyon yapmasın. Bence bu sizin için daha olumlu bir şey. Şöyle daha olumlu bir şey. Oyunculara da şunu söyleyelim. Arkadaşlar gelin biz idmanımızı yapalım. Namusumuza nasıl olsa şampiyon da olmayacağız. Ama çıkalım bakalım bu şartlarda ne kadar iyi şeyler yapabiliyoruz. Hocanın anlattığı şeyleri. Oyuncu çıksın, sorumluluk alsın, atsın golü, hakem iptal etsin.
Sen kalenin dibinden attığın an zaten olay bitecek.
Şimdi sen
Szymański'si, Tadic'i.
Ben hocama
Bu arada hocam Sayın Ömer Koç Beşiktaşlı.
ben bilmiyorum hangi takımı tuttuğunu.
<laughs> Hani Fenerbahçe başkanı belki olmaz.
Ama Beşiktaş'ın yönetiminde değil.
Beşiktaş'ı da tabii değil yok.
Beşiktaş'ın yönetiminde değil.
Taraftar olarak Beşiktaşlı.
Ben o anlamda örnek veriyorum. Olmaz, bu tabloyu görmezsin. Net
cümleyi
Ben de espri yapıyorum,
söylüyorum.
ağzımdan aldım.
şaka. <laughs> Lütfen abi
Öyle.
<laughs>
Ya
devam.
Yok yok hocam ama yok, nihayetinde aslında şunu söylemek lazım.
<laughs> Sayın Rahmi Koç da Beşiktaşlı.
Tabii.
Yani
Aslında hocam şunu söylemek lazım. Şimdi bugün
Yok, hani Fenerbahçe başkanlığına örnek gösterdiniz ya hocam, o yüzden ben de espri şaka yapıyorum.
ha pardon. Ya ben onu
Biliyorum, anladım ben de.
ben şunu ifade etmek lazım.
başka açıdan söyledim.
Fenerbahçe'nin açıklaması hakikaten kıymetli. Bunun için kıymetli diyorum, biliyor musun? Sezon başından bugüne kadar 16 hafta geçti değil mi? 16 hafta. 16 hafta boyunca hakem için açıklama yapmayan kulüp var mı? Yok.
Yok.
Federasyon istifaya çağırdık. Merkez Hakem Komitesi istifaya çağırdık. VAR'ı istifaya çağırdık. AVAR'ı istifaya çağırdık. Yabancı hakem gelsin dedik. Yabancı VAR gelsin dedik. Ya Merkez Hakem Komitesi'nde hakemleri eğiten yabancı Sayın Acun Ilıcalı ve Sayın İbrahim Hatipoğlu bir dönem yabancı hakemler bizim pozisyonlarımızı analiz etsin demediler mi? Bu medyaya yansıyınca vazgeçmediler mi? Ben de şimdi şunu söylüyorum bir futbol yorumcusu olarak, bir spor sever olarak, 35 yıldır bu mesleğin içinde biri olarak, ki hocam da öyledir, sen de keza öyle. Ya her hafta hakem konuşmak zorunda mıyız biz?
Her hafta konuşuyoruz ya. İster Galatasaray Kayseri maçında, ister Beşiktaş Alanya maçında, ister Trabzon Bodrum maçında, ister Fenerbahçe Eyüp maçında her hafta hakemler başrolde. Niye biz sahanın içinde kalamıyoruz?
Şöyle baktığımızda
Niye bu hakemler her şeyi VAR'a bırakıyor, VAR'dakiler AVAR'a bırakıyor ve onlar da yanlış yapıyor?
iyice iyice iş çığırından çıktı.
Yani iyice bu kadar işin tırnak içinde suyunu çıkardılar ya.
Yani VAR işimizi kolaylaştıracakken daha da hakemlerin özgüvenini aldı ellerinden.
Yok, beceremiyoruz. Teknoloji bu kadar, bravo, teknoloji bu kadar kötü kullanan bir topluluk olabilir mi? Yani Avrupa'da bir araştırma vardı geçen 2 hafta önce. VAR'a gitmek gelmek 15 saniye. Süper Lig'de bazı VAR kararları 3 dakikada 4 dakikada çıkıyor.
5-6 dakikayı Aydın abi buluyor. Milli maçta görmedik mi? Adam 15 saniyede bize penaltıyı verdi.
Bravo. Yani şimdi biz onu, bravo, onu biz niye, ya sevgili Levent, biz onu niye beceremiyoruz?
Ya bizim lehimize verdi penaltıyı. 15 saniye.
Yani bugün Fenerbahçe Kulübü'nün açıklamasını ben kıymetli buluyorum. 2 hafta önce Galatasaray Kulübü de aynı açıklamayı yaptı.
Peki bu yabancı hakem orta hakem mi olacak?
Trabzon'da, Beşiktaş'ta. Şu anda orta hakemden şu anda orta hakemden bahsediyor.
Var, yani orta VAR'dan mı bahsediyor Fenerbahçe acaba? Direkt ortaya döndük artık.
VAR'ı geçtik artık. <laughs> VAR'ı geçtik. Ya bir
Geçen sene var gelmişti zaten yabancı var.
ki bence çok doğru bir tercihti o.
Evet. Ama ondan da memnun kalınmadı Aydın abi.
Son 13 haftada bak hayır, son 13 hafta bu tartışmalar olabildiğince aşağıya gelmişti. Ama Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu, Federasyon yeni başkanı, ben Türk hakemlerine güveniyorum dedi. Geldiği noktada her Kulüpler Birliği toplantısında sevgili Levent, VAR hakemi yabancı olsun baskısı var. Zaten bu arayı bekliyorlar. İkinci yarı ilk maçında %99.9 yabancı hakemleri yabancı VAR hakemleri ya yabancı olacak. Ben orta hakemin yabancı olmasına ihtimal vermiyorum ama VAR'ın yabancı olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bütün kulüpler bu konuda çok baskı kuruyor federasyona.
Yani bütün tabii maçlarda Aydın abi senin de söylediğin gibi hakem hataları var. İşte Beşiktaş maçında verilmeyen penaltı var.
Ya sevgili Levent, biz sadece 4 büyükler üzerinden konuşuyoruz.
Tabii.
Anadolu kulüpleri her hafta ağlıyor. Her hafta.
Yani mesela Eyüp Fenerbahçe maçında şu anda bulamadım ama yani maçın orta hakemi veya vardakiler olmasa da daha kötü olmazdı.
Maç oynanır.
Yani daha kötü yönetilemezdi.
Ya tribünden bak sevgili Levent, tribünden hani bunu ironi yapıyorum.
Bir karar veremediler. 4 tane hata olur mu ya?
Tribünden birine getirip sahaya koysan vallahi o düdüğü çalar.
En azından karar verir.
<laughs> Karar verir.
Ya veremiyor yani bizimkiler.